Mustafa Kemal'in yetiştiği dönemde Batı örneklerine göre kurulmuş ordunun ihtiyacını sağlayan askeri okullar ile çeşitli meslek mensuplarını yetiştiren meslek okulları vardı. Azınlıkların kendi cemaatlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için açtığı okullar vardı. Bunların dışında yabancı okullar da faaliyetteydi. Arkadaşlar bu seneki LGS sorusuna benzer bir soru. Çünkü bakın kaç farklı okul çeşidi? 1. Askeri okullar, 2. Meslek okulları, 3. Azınlıkların okulları, 4. Yabancıların okulları. Bu ne demek arkadaşlar? Osmanlı'da eğitim öğretimde birlik yok demek. Hemen bakalım bu paragraftan yararlanarak Osmanlı eğitim hayatı ile ilgili çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? A şıkkı aynı tip öğrenci yetiştirilmesi hedeflenmiştir. Eğer aynı tip öğrenci yetiştirilmesi hedeflenmişse sadece bir okul türü olmalıydı. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Eğitim sisteminde birlik yoktur. İşte biraz önce tam olarak vurguladığım nokta buydu. Birden fazla okul türünün bulunması eğitim sisteminde birliğin olmadığının bir göstergesidir. Eğitim seviyesi ileri düzeydedir bilgisi de buradan çıkarabileceğimiz bir sonuç değildir. Eğitim kurumlarının tümü devlete asker yetiştirmektedir. Arkadaşlar bakın askeri okullar tamam ama meslek okulları asker yetiştirmez. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Mustafa Kemal'in yetiştiği dönemde Batı örneklerine göre kurulmuş ordunun ihtiyacını sağlayan askeri okullar ile çeşitli meslek mensuplarını yetiştiren meslek okulları vardı. Azınlıkların kendi cemaatlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için açtığı okullar vardı. Bunların dışında yabancı okullar da faaliyetteydi. Arkadaşlar bu seneki LGS sorusuna benzer bir soru. Çünkü bakın kaç farklı okul çeşidi? 1. Askeri okullar, 2. Meslek okulları, 3. Azınlıkların okulları, 4. Yabancıların okulları. Bu ne demek arkadaşlar? Osmanlı'da eğitim öğretimde birlik yok demek. Hemen bakalım bu paragraftan yararlanarak Osmanlı eğitim hayatı ile ilgili çıkarımlarından hangisine ulaşılabilir? A şıkkı aynı tip öğrenci yetiştirilmesi hedeflenmiştir. Eğer aynı tip öğrenci yetiştirilmesi hedeflenmişse sadece bir okul türü olmalıydı. O yüzden A şıkkı yanlıştır. Eğitim sisteminde birlik yoktur. İşte biraz önce tam olarak vurguladığım nokta buydu. Birden fazla okul türünün bulunması eğitim sisteminde birliğin olmadığının bir göstergesidir. Eğitim seviyesi ileri düzeydedir bilgisi de buradan çıkarabileceğimiz bir sonuç değildir. Eğitim kurumlarının tümü devlete asker yetiştirmektedir. Arkadaşlar bakın askeri okullar tamam ama meslek okulları asker yetiştirmez. O yüzden D şıkkı da yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Zübeyde Hanım, oğlu Mustafa'nın dini eğitimin ağırlıkta olduğu mahalle mektebinde öğrenim görmesini istemiştir. Ali Rıza Bey ise oğlu Mustafa'nın modern yöntemlerle öğrenim yapan Şemsi Efendi okuluna gitmesini istemiştir. Bu bilgilerden yola çıkılarak hangisi söylenemez? En başta şu yorumu yapabiliriz. Demek ki annesi ve babası eğitimi konusunda çelişkiye düşmüş, ikileme düşmüş. İkinci yorum arkadaşlar, Osmanlı'da aynı tarz okullardan, yani şöyle diyebiliriz, farklı tarz okullar var. Bir, aynı yerde dini okul, iki modern okul. Yani eğitimde bir birlik yok. Bunu da yorum olarak çıkarabiliriz. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım. A şıkkı, Ali Rıza Efendi yeniliklere açıktır. Ali Rıza Efendi oğlunun modern okullara gitmesini istediği için yeniliklere açık diyebiliriz. Zübeyde Hanım geleneklerine bağlıdır. Bunu da yorum olarak yapabiliriz. Çünkü Zübeyde Hanım dini eğitim veren okulda okunmasını istediği için eski tarz, geleneklerine bağlı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Mustafa öğrenim hayatına Selanik Askeri Rüştiyesi'nde başlamıştır. Arkadaşlar bu bilgilerden yola çıkarak nerede başladığına dair hiçbir şey verilmediği için C şıkkına ulaşamıyoruz. Osmanlı Devleti'nde değişik yöntemlerle eğitim veren kurumlar vardır bilgisini de yorumlayabiliriz. Çünkü bakın aynı dönemde dini eğitim veren okullar, bir de modern eğitim veren okullar var demektir bu. D şıkkına da ulaşırız. Zaten bize söylenemez olanı soruyor. Söylenemez olan C şıkkıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Zübeyde Hanım, oğlu Mustafa'nın dini eğitimin ağırlıkta olduğu mahalle mektebinde öğrenim görmesini istemiştir. Ali Rıza Bey ise oğlu Mustafa'nın modern yöntemlerle öğrenim yapan Şemsi Efendi okuluna gitmesini istemiştir. Bu bilgilerden yola çıkılarak hangisi söylenemez? En başta şu yorumu yapabiliriz. Demek ki annesi ve babası eğitimi konusunda çelişkiye düşmüş, ikileme düşmüş. İkinci yorum arkadaşlar, Osmanlı'da aynı tarz okullardan, yani şöyle diyebiliriz, farklı tarz okullar var. Bir, aynı yerde dini okul, iki modern okul. Yani eğitimde bir birlik yok. Bunu da yorum olarak çıkarabiliriz. Hangisi söylenemez diyor. Bakalım. A şıkkı, Ali Rıza Efendi yeniliklere açıktır. Ali Rıza Efendi oğlunun modern okullara gitmesini istediği için yeniliklere açık diyebiliriz. Zübeyde Hanım geleneklerine bağlıdır. Bunu da yorum olarak yapabiliriz. Çünkü Zübeyde Hanım dini eğitim veren okulda okunmasını istediği için eski tarz, geleneklerine bağlı bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Mustafa öğrenim hayatına Selanik Askeri Rüştiyesi'nde başlamıştır. Arkadaşlar bu bilgilerden yola çıkarak nerede başladığına dair hiçbir şey verilmediği için C şıkkına ulaşamıyoruz. Osmanlı Devleti'nde değişik yöntemlerle eğitim veren kurumlar vardır bilgisini de yorumlayabiliriz. Çünkü bakın aynı dönemde dini eğitim veren okullar, bir de modern eğitim veren okullar var demektir bu. D şıkkına da ulaşırız. Zaten bize söylenemez olanı soruyor. Söylenemez olan C şıkkıdır. Cevabımız C seçeneğidir.
Mustafa Kemal'in İstanbul'da yaşadığı dönemde bulunduğu Beyoğlu ve Galata civarı şehrin batıya açılan yüzüydü. Avrupa elçiliklerinin yoğun olduğu bir semtti. Hemen her gün tiyatro, konser, davet, balo gibi sosyal faaliyetler düzenleniyordu. Avrupa'daki her şey Beyoğlu'na yansıyordu. Galata'da basım evleri, bankerler, doktorlar, avukatlara ait çok sayıda iş yerleri vardı. Günlük Fransızca gazeteler Avrupa'dan bilgi akışını sağlayan önemli kaynaklardı. Bu bilgilere göre İstanbul şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı devlet dairelerinin Galata ve çevresinde yer aldığı, arkadaşlar devlet dairelerinin Galata ve çevresinde yer aldığına dair hiçbir şey söylemedi. Sadece elçiliklerin o bölgede bulunduğu. Elçilik demek devlet dairesi demek değildir. Elçilik demek diplomatik kurum demektir. O yüzden biz A şıkkını söyleyemeyiz. Bakalım B şıkkı. Mustafa Kemal'in bulunduğu Beyoğlu ve Galata bölgesinin batı ile ilişkisinin daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada gazeteler geliyormuş. Şehrin batıya açılan yüzü olduğunu zaten vurguladı. Elçilikler var dedi. Demek ki B'ye ulaştık. Tiyatro, konser, davet, balo gibi sosyal faaliyetler bulunuyor. Bakın hemen her gün bunların bulunduğundan bahsetti. C'ye de ulaşırız. Avrupa'da yaşanan bazı gelişmelerin yakından takip edilebildiğine de orada Fransızca gazetelerin çok okunmasından ulaşabiliriz. Burada bize zaten söylenemez olanı soruyor. Cevabımız A şıkkıdır. Mustafa Kemal'in İstanbul'da yaşadığı dönemde bulunduğu Beyoğlu ve Galata civarı şehrin batıya açılan yüzüydü. Avrupa elçiliklerinin yoğun olduğu bir semtti. Hemen her gün tiyatro, konser, davet, balo gibi sosyal faaliyetler düzenleniyordu. Avrupa'daki her şey Beyoğlu'na yansıyordu. Galata'da basım evleri, bankerler, doktorlar, avukatlara ait çok sayıda iş yerleri vardı. Günlük Fransızca gazeteler Avrupa'dan bilgi akışını sağlayan önemli kaynaklardı. Bu bilgilere göre İstanbul şehri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı devlet dairelerinin Galata ve çevresinde yer aldığı, arkadaşlar devlet dairelerinin Galata ve çevresinde yer aldığına dair hiçbir şey söylemedi. Sadece elçiliklerin o bölgede bulunduğu. Elçilik demek devlet dairesi demek değildir. Elçilik demek diplomatik kurum demektir. O yüzden biz A şıkkını söyleyemeyiz. Bakalım B şıkkı. Mustafa Kemal'in bulunduğu Beyoğlu ve Galata bölgesinin batı ile ilişkisinin daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada gazeteler geliyormuş. Şehrin batıya açılan yüzü olduğunu zaten vurguladı. Elçilikler var dedi. Demek ki B'ye ulaştık. Tiyatro, konser, davet, balo gibi sosyal faaliyetler bulunuyor. Bakın hemen her gün bunların bulunduğundan bahsetti. C'ye de ulaşırız. Avrupa'da yaşanan bazı gelişmelerin yakından takip edilebildiğine de orada Fransızca gazetelerin çok okunmasından ulaşabiliriz. Burada bize zaten söylenemez olanı soruyor. Cevabımız A şıkkıdır.
Oğlum, ben senin çağdaş yöntemlerle eğitim veren bir okulda okumanı, aydın ve ileri görüşlü bir insan olmanı istiyorum. Çünkü adam olmak için okumak ve öğrenmek gerekir. Buna göre Ali Rıza Bey ile ilgili verilenlerden hangileri söylenebilir? Eğitime önem vermiştir. Bakın, okul okumasını istediği için eğitime önem verdiği yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Oğlunun iyi bir insan olmasını istemiştir. Yine aydın, çağdaş, ileri görüşlü olmasını istemek, adam olmak için okumanın olduğunu söylemek, okumanın gerekli olduğunu söylemek iyi bir insan olmasını istediğini de bizlere gösterir. Oğlunun askeri okullarda eğitim görmesini istemiştir diyor arkadaşlar. Yukarıda Ali Rıza Bey'in bu görüşüyle ilgili herhangi bir şey yer almadığı için üçüncü bilgi yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Oğlum, ben senin çağdaş yöntemlerle eğitim veren bir okulda okumanı, aydın ve ileri görüşlü bir insan olmanı istiyorum. Çünkü adam olmak için okumak ve öğrenmek gerekir. Buna göre Ali Rıza Bey ile ilgili verilenlerden hangileri söylenebilir? Eğitime önem vermiştir. Bakın, okul okumasını istediği için eğitime önem verdiği yorumunu rahatlıkla yapabiliriz. Oğlunun iyi bir insan olmasını istemiştir. Yine aydın, çağdaş, ileri görüşlü olmasını istemek, adam olmak için okumanın olduğunu söylemek, okumanın gerekli olduğunu söylemek iyi bir insan olmasını istediğini de bizlere gösterir. Oğlunun askeri okullarda eğitim görmesini istemiştir diyor arkadaşlar. Yukarıda Ali Rıza Bey'in bu görüşüyle ilgili herhangi bir şey yer almadığı için üçüncü bilgi yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Mustafa Kemal Harp Okulu'nu 8. olarak bitirdikten sonra Harp Akademisi'ne seçildi. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nde derslerine çok iyi çalışmakla birlikte siyasi meselelerle de ilgilenmeye başlamıştı. Padişah ve yönetimi eleştirdiği için de 2 defa ceza almıştı. Bu bilgilere bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Dikkat edelim, bize ulaşılamaz olanı soruyor. Siyasi faaliyetler için okuldan destek aldı. Arkadaşlar okulda evet siyasi meselelerle ilgilendi dedi ama okuldan destek aldığına dair hiçbir bilgi verildi mi ya da söylendi mi? Hayır. O yüzden ben 1'e ulaşamam. 2. Eğitim hayatının başarılı geçtiğine ulaşabilirim. Bakın derslerine çok iyi çalışmış. Harp okulundan Harp Akademisi'ne seçilmiş. 8. olarak bitirmiş. Çünkü kalabalık bu okullar. Demek ki başarılı geçtiği vurgulanabilir. Ülkedeki siyasi gelişmelere duyarsız kalmadığı da söylenebilir. Çünkü bakın siyasi meselelerle de ilgilenmeye başladı diyor. O yüzden 3. bilgiye de ulaşırız. Biz burada ulaşılamaz olanı yani çarpı koyduğumu işaretleyeceğiz. Sadece 1 diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır.
Mustafa Kemal Harp Okulu'nu 8. olarak bitirdikten sonra Harp Akademisi'ne seçildi. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nde derslerine çok iyi çalışmakla birlikte siyasi meselelerle de ilgilenmeye başlamıştı. Padişah ve yönetimi eleştirdiği için de 2 defa ceza almıştı. Bu bilgilere bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Dikkat edelim, bize ulaşılamaz olanı soruyor. Siyasi faaliyetler için okuldan destek aldı. Arkadaşlar okulda evet siyasi meselelerle ilgilendi dedi ama okuldan destek aldığına dair hiçbir bilgi verildi mi ya da söylendi mi? Hayır. O yüzden ben 1'e ulaşamam. 2. Eğitim hayatının başarılı geçtiğine ulaşabilirim. Bakın derslerine çok iyi çalışmış. Harp okulundan Harp Akademisi'nde seçilmiş. 8. olarak bitirmiş. Çünkü kalabalık bu okullar. Demek ki başarılı geçtiği vurgulanabilir. Ülkedeki siyasi gelişmelere duyarsız kalmadığı da söylenebilir. Çünkü bakın siyasi meselelerle de ilgilenmeye başladı diyor. O yüzden 3. bilgiye de ulaşırız. Biz burada ulaşılamaz olanı yani çarpı koyduğumu işaretleyeceğiz. Sadece 1 diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Zübeyde Hanım ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir? Ali Rıza Efendi vefat edince zor günler geçirdim ve kardeşimin yanına yerleştim. Burada biraz zaman geçirince Mustafa okuldan uzak kaldığı için kaygılanmaya başladım ve Mustafa'yı Selanik'te bulunan teyzesinin yanına okula devam etmesi için gönderdim. Bu demektir ki annesi Zübeyde Hanım okula önem veriyor. Eğitime önem veriyor. Bakalım hemen hangisi Zübeyde Hanım ile ilgili olarak söylenebilir dedi. Birinci öncül, Ali Rıza Efendi'nin vefatından sonra zor durumda kaldığı zamanlar olmuştur bilgisi. Bakın zaten zor günler geçirdim cümlesinden birinci bilgiye çok rahatlıkla ulaşabiliriz. Eğitimine önem vermiştir. Bakın okuldan uzak kaldığı için oğlu kaygılanmaya başlıyor ve teyzesinin yanına okula devam etmesi için gönderiyor. Bu da eğitime önem verdiğini gösterir. Mustafa'nın dini eğitim veren bir okula gitmesini istemiştir. Buradaki bilgilerden böyle bir yorum yapabilir miyiz? Verilmiş mi? Hayır. O yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Buna göre Zübeyde Hanım ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir? Ali Rıza Efendi vefat edince zor günler geçirdim ve kardeşimin yanına yerleştim. Burada biraz zaman geçirince Mustafa okuldan uzak kaldığı için kaygılanmaya başladım ve Mustafa'yı Selanik'te bulunan teyzesinin yanına okula devam etmesi için gönderdim. Bu demektir ki annesi Zübeyde Hanım okula önem veriyor. Eğitime önem veriyor. Bakalım hemen hangisi Zübeyde Hanım ile ilgili olarak söylenebilir dedi. Birinci öncül, Ali Rıza Efendi'nin vefatından sonra zor durumda kaldığı zamanlar olmuştur bilgisi. Bakın zaten zor günler geçirdim cümlesinden birinci bilgiye çok rahatlıkla ulaşabiliriz.
Eğitimine önem vermiştir. Bakın okuldan uzak kaldığı için oğlu kaygılanmaya başlıyor ve teyzesinin yanına okula devam etmesi için gönderiyor. Bu da eğitime önem verdiğini gösterir. Mustafa'nın dini eğitim veren bir okula gitmesini istemiştir. Buradaki bilgilerden böyle bir yorum yapabilir miyiz? Verilmiş mi? Hayır. O yüzden üçüncü bilgi yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Bu durum dikkate alındığında Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal öğrencilik yıllarından itibaren dünyadaki ve ülkesindeki siyasal gelişmelere ilgi duydu. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli olan kişisel egemenliğe dayanan monarşi yönetimine karşı mücadele etti. Demek ki tek kişilik yönetimi istemiyormuş Mustafa Kemal. Bakalım Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşabileceğiz? Birinci öncül, demokratik olmayan bir yönetim yapısına karşı olmuştur. Doğrudur. Bakın monarşiye yani kişisel egemenliğe karşıysa demek ki demokratik olmayan yönetim yapısına karşıdır. Ülkenin siyasal yapısına karşı duyarsız olmadığını da söyleyebiliriz. Bakın dünyadaki ve ülkesindeki siyasal gelişmelere ilgi duydu cümlesinden de ikinci bilginin doğruluğunu kanıtlarız. Osmanlı siyasal yapısının değişmesi gerektiğine inandığı da yorum olarak çıkabilir. Çünkü bakın tek kişilik egemenliği olan monarşiyi istememiş, halk egemenliğini istiyor zaten, bunu biliyoruz. Siyasal yapının değişmesini zaten gerekliliğine de inanıyor demektir buradan. Üçüne de ulaşırız. Cevabımız D şıkkıdır. Bu durum dikkate alındığında Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal öğrencilik yıllarından itibaren dünyadaki ve ülkesindeki siyasal gelişmelere ilgi duydu. Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli olan kişisel egemenliğe dayanan monarşi yönetimine karşı mücadele etti. Demek ki tek kişilik yönetimi istemiyormuş Mustafa Kemal. Bakalım Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşabileceğiz? Birinci öncül, demokratik olmayan bir yönetim yapısına karşı olmuştur. Doğrudur. Bakın monarşiye yani kişisel egemenliğe karşıysa demek ki demokratik olmayan yönetim yapısına karşıdır. Ülkenin siyasal yapısına karşı duyarsız olmadığını da söyleyebiliriz. Bakın dünyadaki ve ülkesindeki siyasal gelişmelere ilgi duydu cümlesinden de ikinci bilginin doğruluğunu kanıtlarız. Osmanlı siyasal yapısının değişmesi gerektiğine inandığı da yorum olarak çıkabilir. Çünkü bakın tek kişilik egemenliği olan monarşiyi istememiş, halk egemenliğini istiyor zaten, bunu biliyoruz. Siyasal yapının değişmesini zaten gerekliliğine de inanıyor demektir buradan. Üçüne de ulaşırız. Cevabımız D şıkkıdır.
Bu bilgilerin sosyal ve siyasi özellikler olarak sınıflandırılması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Mustafa Kemal'in doğduğu çocukluk ve gençlik günlerinin bir kısmının geçtiği Selanik'in taşıdığı özelliklerden bazıları şunlardır demiş. Birinci bilgi, Türklerin çoğunlukta olduğu şehirde Rum, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi uluslardan insanlar yaşıyordu. Bakın, toplum hayatıyla ilgili bir durumdan bahsettiği için birinci bilgi sosyaldir. O yüzden biri sosyalde arayacağız. Bakalım bir burada var, burada var, burada var. Yani A, B ve C'de var. D'de yok. Otomatikman D gitti. 2'ye bakıyoruz. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin örgütlendiği kenttir. Arkadaşlar, İttihat ve Terakki bir partidir. Siyasi bir partidir. Bakın, bir parti siyasetle ilgilenir. O yüzden 2 siyaside arayacağız. A'da bakın burada sosyalde demiş. Demek ki bu da gitti. 2'yi biz bu tarafta arayacağız dedik. Bakın bir burada var, bir de burada var zaten. Hemen devam edelim. 19. yüzyılın son çeyreğine kadar farklı milletler huzur içinde yaşamıştır. Topluluklardan, insanlardan bahsettiği için aynı bu yukarıdaki birincide olduğu gibi sosyaldir. 3 de sosyal olacak. 1 ve 3'ü sosyalde gördük. Bir tek burada var. O zaman B'de gitti. Demek ki 4 de siyasiymiş. Neymiş? Meşrutiyeti savunan aydınlar bu şehirde teşkilatlanmış. Meşrutiyet zaten bir yönetim şekli demek. Yönetim şekliyle alakalı şeyler de siyasidir. 4 de siyasi olur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bu bilgilerin sosyal ve siyasi özellikler olarak sınıflandırılması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Mustafa Kemal'in doğduğu çocukluk ve gençlik günlerinin bir kısmının geçtiği Selanik'in taşıdığı özelliklerden bazıları şunlardır demiş. Birinci bilgi, Türklerin çoğunlukta olduğu şehirde Rum, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi uluslardan insanlar yaşıyordu. Bakın, toplum hayatıyla ilgili bir durumdan bahsettiği için birinci bilgi sosyaldir. O yüzden biri sosyalde arayacağız. Bakalım bir burada var, burada var, burada var. Yani A, B ve C'de var. D'de yok. Otomatikman D gitti. 2'ye bakıyoruz. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin örgütlendiği kenttir. Arkadaşlar, İttihat ve Terakki bir partidir. Siyasi bir partidir. Bakın, bir parti siyasetle ilgilenir. O yüzden 2 siyaside arayacağız. A'da bakın burada sosyalde demiş. Demek ki bu da gitti. 2'yi biz bu tarafta arayacağız dedik. Bakın bir burada var, bir de burada var zaten. Hemen devam edelim. 19. yüzyılın son çeyreğine kadar farklı milletler huzur içinde yaşamıştır. Topluluklardan, insanlardan bahsettiği için aynı bu yukarıdaki birincide olduğu gibi sosyaldir. 3 de sosyal olacak. 1 ve 3'ü sosyalde gördük. Bir tek burada var. O zaman B'de gitti. Demek ki 4 de siyasiymiş. Neymiş? Meşrutiyeti savunan aydınlar bu şehirde teşkilatlanmış. Meşrutiyet zaten bir yönetim şekli demek. Yönetim şekliyle alakalı şeyler de siyasidir. 4 de siyasi olur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili verilenlerden hangileri söylenebilir? Çocukluğuma dair hatırladığım ilk şey mektebe gitme meselesine dairdir. Bundan dolayı annem ve babam arasında bazen tartışma yaşanırdı. Annem mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Babam ise o dönemde yeni açılan Şemsi Efendi Okulu'na devam etmemi ve yeni yöntem üzerine okumamı istiyordu. Babam nihayet okul meselesini mahirane bir şekilde çözdü. Evvela alışılagelen merasimle mahalle mektebine başladım. Bu surette annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden çıktım. Şemsi Efendi Okulu'na kaydoldum. Az zaman sonra da babam vefat etti. Bakalım hangilerine ulaşabileceğiz? Hangileri söylenebilir diye sordu zaten bizlere. Babasını küçük yaşlarda kaybettiğini söyleyebiliriz. Çünkü okul yaşlarında babasını kaybettiyse ilkokul yaşları zaten küçük yaşta kaybettiğine ulaşabiliriz. Eğitim konusunda annesi ve babası arasında fikir ayrılıkları olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü annesi mahalle mektebine, babası modern okul olan Şemsi Efendi Okulu'na göndermek istiyor. İkinci bilgi de böylece doğrudur. Askeri okula başlamasında yakın çevresinin önemli bir etkisinin olduğu, burada anlatılanlardan askeri okula başlamasıyla ilgili bir yorum yapamayacağımız için üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili verilenlerden hangileri söylenebilir? Çocukluğuma dair hatırladığım ilk şey mektebe gitme meselesine dairdir. Bundan dolayı annem ve babam arasında bazen tartışma yaşanırdı. Annem mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Babam ise o dönemde yeni açılan Şemsi Efendi Okulu'na devam etmemi ve yeni yöntem üzerine okumamı istiyordu. Babam nihayet okul meselesini mahirane bir şekilde çözdü. Evvela alışılagelen merasimle mahalle mektebine başladım. Bu surette annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden çıktım. Şemsi Efendi Okulu'na kaydoldum. Az zaman sonra da babam vefat etti. Bakalım hangilerine ulaşabileceğiz? Hangileri söylenebilir diye sordu zaten bizlere. Babasını küçük yaşlarda kaybettiğini söyleyebiliriz. Çünkü okul yaşlarında babasını kaybettiyse ilkokul yaşları zaten küçük yaşta kaybettiğine ulaşabiliriz. Eğitim konusunda annesi ve babası arasında fikir ayrılıkları olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü annesi mahalle mektebine, babası modern okul olan Şemsi Efendi Okulu'na göndermek istiyor. İkinci bilgi de böylece doğrudur. Askeri okula başlamasında yakın çevresinin önemli bir etkisinin olduğu, burada anlatılanlardan askeri okula başlamasıyla ilgili bir yorum yapamayacağımız için üçüncü bilgi yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü dönemde ülkede geleneksel öğretime devam eden medreselerin yanı sıra Avrupa tarzı eğitim veren okullar, askeri okullar, azınlık okulları eğitim öğretim faaliyetlerinde bulunuyordu. Bu okulları belli bir amaca yöneltecek bir politika ve ortak yönetim bulunmuyordu. Bu karışık durum ülkede düşünce ve bilgi birikimi yönünden farklı kuşaklar yetişmesine neden oluyordu. Bakın bu cümle çok önemli çünkü Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretimde birlik yokmuş ve bunu sağlayacak bir kuruluş da yokmuş. Buna göre yorumlarından hangileri yapılamaz diyor. 1. Eğitim alanında Avrupa'dan etkilenilmiştir bilgisine ulaşabiliriz, yorumu yapabiliriz. Çünkü Avrupa tarzı eğitim veren okullar varmış. Bu yorumu yaptık. Osmanlı Devleti'nde eğitimde birlik bulunmuyordu. 4-5 farklı okul çeşidinin bulunması zaten eğitimde birlik bulunmadığının bir kanıtıdır. İkinci yorumu da yaptık. Denetimi olmayan bir eğitim sistemi hakimdi. Bu yorumu da bakın yapabiliriz. Çünkü bakın ne diyor? Bu okulları belli bir amaca yönelten bir politika ve ortak yönetim bulunmuyordu. Demek ki denetim de yapılmıyormuş. Üçüncü bilgiye de ulaştık. Eğitimde kültür birliğini sağlayacak sistem işlemekteydi. Arkadaşlar tam tersi bakın. Ne diyor? Bu karışık durum ülkede düşünce ve bilgi birikimi yönünden farklı kuşakların yetişmesini sağlıyor. Farklı kuşaklar kültür birliği değil, kültür ayrılığı oluşturuyor demektir. O yüzden bu yorumu yalnız 4'ü yapamayız. Cevabımız B şıkkıdır. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü dönemde ülkede geleneksel öğretime devam eden medreselerin yanı sıra Avrupa tarzı eğitim veren okullar, askeri okullar, azınlık okulları eğitim öğretim faaliyetlerinde bulunuyordu. Bu okulları belli bir amaca yöneltecek bir politika ve ortak yönetim bulunmuyordu. Bu karışık durum ülkede düşünce ve bilgi birikimi yönünden farklı kuşaklar yetişmesine neden oluyordu. Bakın bu cümle çok önemli çünkü Osmanlı Devleti'nde eğitim öğretimde birlik yokmuş ve bunu sağlayacak bir kuruluş da yokmuş. Buna göre yorumlarından hangileri yapılamaz diyor. 1. Eğitim alanında Avrupa'dan etkilenilmiştir bilgisine ulaşabiliriz, yorumu yapabiliriz. Çünkü Avrupa tarzı eğitim veren okullar varmış. Bu yorumu yaptık. Osmanlı Devleti'nde eğitimde birlik bulunmuyordu. 4-5 farklı okul çeşidinin bulunması zaten eğitimde birlik bulunmadığının bir kanıtıdır. İkinci yorumu da yaptık. Denetimi olmayan bir eğitim sistemi hakimdi. Bu yorumu da bakın yapabiliriz. Çünkü bakın ne diyor? Bu okulları belli bir amaca yönelten bir politika ve ortak yönetim bulunmuyordu. Demek ki denetim de yapılmıyormuş. Üçüncü bilgiye de ulaştık. Eğitimde kültür birliğini sağlayacak sistem işlemekteydi. Arkadaşlar tam tersi bakın. Ne diyor? Bu karışık durum ülkede düşünce ve bilgi birikimi yönünden farklı kuşakların yetişmesini sağlıyor. Farklı kuşaklar kültür birliği değil, kültür ayrılığı oluşturuyor demektir. O yüzden bu yorumu yalnız 4'ü yapamayız. Cevabımız B şıkkıdır.